Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomda sizlere Binance borsasından, BinanceTR borsasından farklı bir borsaya ya da cüzdana Busd nasıl gönderilir bunu anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, sağ üst taraftan cüzdan bölümüne geliyoruz. Buradan çekmeye tıklıyoruz. Daha sonra TR kripto bölümünden kriptoya tıklıyoruz. Burada arkadaşlar bizler Busd göndereceğiz. Boost'u seçtik. Arkadaşlar Boost'u BEP20 ile göndereceksiniz. BEP20'ye tıklıyorum. Daha sonra Busd alıcının adresini istiyor benden. Tekrardan yatıracağım borsaya geliyorum. Buradan varlıklar bölümü ve yatıra tıklıyorum arkadaşlar. Buradan BTC yerine ben geliyorum, arama yerine Busd yazıyorum ve aratıyorum arkadaşlar. Zincir ağımız neydi arkadaşlar? BEP20 idi. Bunu alıyorum. Kopyalıyorum arkadaşlar. BinanceTR borsasına geliyorum. Busd alıcının adresini yazıyorum. Ne kadar göndereceksiniz onu tıklıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra gönder butonuna bastıktan sonra e-posta ve SMS doğrulamasını yaptıktan sonra 1-2 dakika sonra hesabınıza geçmiş olacaktır. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.